I skate on an endless on the lake's skin.
Osmanlı tokadı namıyla efsane olmuş bir yakın dövüş tekniğinin ismi ve belki de gelmiş geçmiş en ölümcül dövüş tekniklerinden biridir. İsmiyle dünyaya nam salmış Osmanlı tokadını atmanın yeri, zamanı ve bir raconu vardı. Osmanlı kültüründe bir kavga esnasında karşı taraf yumruk ile saldırmak hoş karşılanan bir hareket değildi ve yumrukla ilk saldıran kişi ayıplanırdı. Bu nedenle Osmanlı tokadı ancak yeri ve zamanı geldiğinde kavgadaki taraflarca bilinen kuralları ile kullanılırdı. Kavgada büyük olan karşısındakini sesi etraflıca duyulan şiddetli bir tokatla uyarır ve bu durum genellikle kavganın son bulması için yeterli olurdu. Osmanlı tokadı beyin patlatır mı? Osmanlı tokadı gerçeği arkeolojik kazılar sonrasında da gün yüzüne çıktı. Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafatasına tokat izlerinin olduğu gözlendi. Kazılar esnasında kafatası içine yani beyne doğru göçmüş insan iskeletleri, hatta metal miğferler bile el izine rastlandı. Bu izler de tokatçıların beyin kanaması geçirtecek kadar şiddetli bir vuruşa sahip olduğunu gösterdi. Osmanlı tokadı beyin patlatır mı? Osmanlı tokadı gerçeği arkeolojik kazılar sonrasında da gün yüzüne çıktı. Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafatasına tokat izlerinin olduğu gözlendi. Kazılar esnasında kafatası içine yani beyne doğru göçmüş insan iskeletleri, hatta metal miğferler bile el izine rastlandı. Bu izler de tokatçıların beyin kanaması geçirtecek kadar şiddetli bir vuruşa sahip olduğunu gösterdi. Osmanlı tokadı nasıl atılır? Dünyanın unutamadığı Osmanlı tokadı, Osmanlı ordusu askerlerinin silahsız savunma ya da saldırıları durumunda kullandıkları, elin her iki yanıyla yapılabilen muhatabını sersemleten, duruma göre bayıltan ya da öldürebilen bir vuruş tekniğidir. Avucun iyice açılarak el ve kolun açısız ve omuzdan hızlı hareketiyle hedeflenen noktaya vurulması şeklinde kullanılır. Yüzün her iki yanına veya enseye atılabildiği gibi asıl Osmanlı tokadı burnu hedef alacak şekilde yüzün tam ortasına, avuç içini germeden aya, burun ucuna denk gelecek şekilde atılırdı. Bu şekilde kafatasının göz çukurları arasında kalan kısım kırılarak beyne saplanır ve ölüme yol açardı. Böyle bir tekniğin uygulanmadığı durumlarda bile hızlı ve çok sert biçimde atıldığı ve çok kuvvetli bir tokat olduğu için boyun kırılmasına yol açarak öldürebiliyordu. Bu tekniklerin haricinde bir de kulak hizasında vurulan Osmanlı tokadı var. Kulağın içinde bulunan denge sıvısı ve mekanizması sarsıldığından ve kulakta kemik, kıkırdak namına sağlam bir şey kalmadığından tokadı yiyen kişi yine aynı şekilde can verirdi.